Selamünaleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, Allah razı olsun, kardeşlerimiz bıçaklarını getirdi. Sıfır bıçakları da var. İşlerinde çok kaliteli bizim yerli ürünler de var. Bir de içinden geçilmiş bıçaklar var arkadaşlar. Şu içinden geçilmiş şu bıçak bize şey olsun. Ee, bir düzeltme videosu yapmış olalım buna. Aksi takdirde şurası da var ama bu daha uygun. Öyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, işi ehline verin. Kime veriyorsanız verin, o kişi ehil olsun. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Burayı indireyim mi biraz daha yoksa kalsın böyle? Şimdi sevgili Burhan, sadece elini çekeceğim. Sadece elini. Şunu, evet, bu kadarla kal. Bıçağı al kardeşim. Şu kağıt. Bazıları abartı falan diyor. Şimdi bu bir kestirme.
Evet abi.
Şimdi alayım ben bıçağı eline. E, elinden. Şimdi şu da deri masat yapacağız şimdi.
Şu da yine sadece elini çekeyim. Evet, bu da deri masat. İkisi arasındaki farkı sen söyleyeceksin.
Bu çok daha keskin oldu. Hiç yormadan kesiyor.
Şimdi sevgili dostlar, Burhan'a haber dahi vermedim ben bu işi yapacağını. Test edeceğimizi bilmem neyi. Bakın biz bunu evet kağıtta, kılda, vücutumuzda bir şekilde buradaki imkanlarla deniyoruz. Bizim mezbahada veya hayvan kesiminde, yani kurbanda şu anda deneme ihtimalimiz yok. İmkanımız yok. Ama kurbanda bu bıçaklar çalışacak. Bu bıçaklar çalışacak. Yani biz şu malzemeyi getirdik. Kimi abartıyorsunuz falan diyor. Ya abartıp abartmadığımız kardeşimiz burada işte yani.
Evet, kesinlikle işinin ehli bir abimiz.
Yani, yani malzeme bu, bu yani bu, bu çok abartıya gerek yok. İşte biledik, verdik eline. Sonuç itibariyle herkes memnun olacak, herkes mutlu olacak diye bir şey yok. Tabii ki kurban kesiminde belli olacak bu. Bizim her gün kestiğimiz yok. Keşke bir e, mezbahada çalışan arkadaşlarımıza test ettirebilseydik. Ne aklımıza geldi açıkçası, ne, ne de bize böyle bir teklif geldi. Ama biz böyle biliyoruz, bunlarla biliyoruz. Bu kurbanda inşallah hayırlı sonuçlar verir. Böylelikle e, şu bıçağı da tekrar göstereyim. İlk hali ve son hali gibilerinden. Şimdi bıçağın çiziklerini de aldık götürdük. Arkadaşlar bıçak bir kendine geldi. Hayırlarda kullansın sevgili kardeşim.